Merhaba, yine bir cuma ve yine Bir Doktor Bir Eczacı programıyla karşınızdayız. Bugün size uyguladığımız yöntemleri, aylardır size anlattığımız yöntemlerin neler olduğuna, nasıl uyguladığımıza, neden yaptığımıza bir bakacağız beraber. Sonra da biz bu yöntemlerin iyiliğine nasıl ikna olduk, nasıl şahitliklerimiz var, neler gördük, neler deneyimledik, bunlardan bahsedeceğiz. Ben Eczacı Zeynep Akbey Yamaç.
Ben Doktor Asiye Akgün. Bugün bizi heyecanlandıran olaylardan bahsedeceğiz. Bu yöntemlerle nasıl tanıştık, nasıl etkilerini, güzel ve olumsuz etkilerine de şey yaptık. Aslında bizi asıl ikna eden buydu.
Evet.
Yani bir uygulamayı yapıyorsun, hasta kötü oluyor. Uygulamayı değiştiriyorsun, hasta iyi oluyor. Bu kadar hızlı etkileri görünce tabii ki bu yöntemler bir işe yarıyor. Bir dokunuş, bir iğne, bir enjeksiyon bir işe yarıyor.
Evet.
Ya da böyle suyunun suyunun suyu uygulamalar bir işe yarıyor.
Evet.
Evet Zeynep'ciğim sen başla. Neler gördün?
Aromaterapiyle <laughs> nelere şahit oldum?
Nelere şahit oldun?
Aromaterapiden bahsedeyim önce. Aromaterapiye benim başlamam aslında yine bir zorluğun ardından geldi.
Hayat bizi yönlendiriyor değil mi?
Evet, bir sonra da şifa dağıtmaya.
Önce şifalanmaya, sonra şifalandırmaya.
Evet. Ben çok güzel bir hastanenin karşısında bir eczanem vardı. Sonra karşımdaki hastane kapandı ve benim de kendime yeni bir uğraş, yeni bir iş bulmam gerekti. Hayat bu tarafa doğru itti. O dönemde aromaterapiyle tanıştım. Zaten fakülteden de bir ilgim vardı bu alana karşı. Hocam Hülya Kayhan çeşitli eğitimler veriyordu. Önce onlara katıldım.
Beni de alet ettin o eğitimlere.
Katıldı. Evet.
<laughs>
<laughs> Seni ve Eskişehir'deki
Eskişehir'deki bir sürü doktoru ve eczacıyı.
<laughs> ortalama 500 kişiyi.
Evet, hepsi senin başının altından kalktı biliyorum.
Evet. Çok da güzel oldu. Ne güzel şeylere vesile olmuş olduk. Burada aslında şöyle, önce şöyle şunu fark ederek başladık biz hepimiz de. Aromaterapi işte ot çöp, bitki bilmem ne diye bildikleri şeyler aslında hep, evet, ön yargı buyken vardı.
Koca karı yöntemleri bunlar. Tabii kafamızdaki ön yargılar. Herkeste olan ön yargı bizde de vardı. Çok doğal olarak.
Elbette vardı. Çünkü sonuçta sosyal bir ortamda yaşıyoruz ve o bilgiler bize de aktarılıyor.
Bilgimiz yoktu ama fikrimiz vardı herkes gibi.
<laughs> Klasik.
Şunu öğrendik ki bunların hepsi bilimsel.
Evet.
Hepsi çalışılmış. Hangi bitki ne işe yarıyor, hangi oranda kullanılması lazım, nasıl karıştırılabilir, nasıl karıştırılamaz, hangileri bir araya gelmemeli, hangileri bir araya gelmeli, geldiklerinde daha çok etkili olurlar. 1 artı 1'in 2 olmadığını öğrendik mesela.
En önemli şey de bu değil mi?
Evet.
1 artı 1, 11 olabiliyor.
Olabiliyor. Çok daha fazlası da olabiliyor.
Çok daha fazlası olabiliyor.
Bazen 1 artı 1'in eksi 11 olduğunu da öğrendik. Çünkü aslında biz sağlık profesyonellerinin en önemli özelliği, size her zaman lütfen bir sağlık profesyonelinden destek alın dememizin en önemli sebebi bizim ne yapacağımızla beraber ne yapmayacağımızı da biliyor olmamız. Değil mi?
En önemlisi o Zeynep bence. Çünkü bu uygulamalar yapması çok zor şeyler değil.
Evet.
Öğrenilebilir. Herkes de yapıyor zaten.
Hı hı.
Ama ve lakin kime yapmayacağını bilmek işin en önemli noktası.
Çok önemli. Evet.
İkinci önemli noktası ne? Yaparsın ve bir şekilde yardımcı olursun. Ama doğru noktaya yaptığında gerçekten işte o bizim şahit olduğumuz mucizeler oluşuyor.
Evet.
Bizi de şaşırtan ve mutlu eden, ya gerçekten bu eğitimler boşa değil, bu uygulamalar boşa değil. Adamlar yapmış abi dedirtiyor bize, değil mi?
Evet. İyi ki gitmişim, iyi ki görmüşüm <laughs> dedirtiyor.
<laughs> İyi ki gitmişiz. <laughs>
Evet. Böyle şahitliklerimiz oldu.
Evet.
Hem bunun bilimsel olmasıyla alakalı hem de gelen aslında kadim bilginin de bilimin temelini oluşturması diyorum ben.
Güncellenmesi, güncele çıkması. Tabii.
Bilim dediğimiz şey aslında temelini kadim bilgiden alan, yani daha önce bize çağlar öncesinden yavaş yavaş aktarımlarla gelen bilgileri artık bilim ispatlıyor.
Evet. Evet.
Aromaterapi için çok net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Sonra yavaş yavaş hekimler ve eczacılar olarak biz aromaterapiyi uygulamaya başladık. Hekimlerimiz teşhislerini koydu, reçetelerini yazdı. Biz eczacılar reçetelerimizdeki karışımlarımızı yaptık, hastalarımıza uyguladık ve neler oldu neler.
Evet.
Sedef hastalarımız iyileşti
İlginç. Hiç iyileşmezler halbuki.
derler. Egzama hastalarımız iyileşti.
Değil mi? Baş belası cilt hastalıkları iyileşir mi?
Evet.
İyileşir.
Romatizma hastalarımız iyileşti.
Evet.
Fibromiyalji hep anlatıyoruz ya, her konuyu bir fibromiyaljiye getiriyoruz. Fibromiyalji hastalarımızın ağrıları geçti. Bir şeyler sürerek. Aa, ne kadar enteresan. Sonra şunu fark ettik. Mesela uyku bozukluğu olan hastalarımız uyumaya başladılar. Sadece bir şeyleri koklayarak. Ve kokunun ne kadar etkili bir yöntem olduğunu öğrendik ve buna şahit olduk. Koklayarak ders çalışamayan çocuklar ders çalışmaya başladılar. Geri dönüşler aldık. Anneler, babalar hayretler içinde geri döndüler. Ya bu çocuk oturamıyordu dersin başına, masanın başına bir türlü. Artık oturuyor. Normalde 15 dakikada bir kalkan çocuk artık yarım saat boyunca hiç dikkati dağılmadan dersini dinliyor. Konsantrasyonu gayet güzel ve bu sadece koklayarak oldu. İnanamıyorum.
Bunun gibi birçok şahitliğimiz oldu aromaterapide.
Evet.
Senden de dinleyelim abla.
Benden de dinleyelim. O zaman ben de akupunktürü anlatayım. Çünkü en yakınlarda tekrar yaşadığım için.
Evet.
Benim de aynı senin gibi böyle bir hayat hikayem var bunlarla tanışmak için. Gerçekten hayat sizi yönlendiriyor. Ve hiç aklınızda fikrinizde yokken, gerçekten aklımda fikrimde yoktu benim. Hacamat nedir, sülük nedir, akupunktur nedir? Bütün hepsiyle alakalı hiçbir şeyim yoktu. Genel fikrim şuydu. Bunlar işte normal yollardan tedavi edemeyip bir şekilde hastaları aldatan insanların yaptığı uygulamalar, doktorların yaptığından, hani sağlık profesyonellerinin yaptığından da hiç haberim yoktu zaten.
Evet.
Hani mahallede Ayşe teyzeler, Ahmet amcalar falan yapıyor diye düşünüyordum. Akupunkturu da fizyoterapistler kuru iğneyle oraya buraya batırıyorlar falan. Onlar da insanları kandırıyorlar. Ne kadar yanlış düşünceler işte. Ön yargılar kadar insanı kör eden bir şey olamaz.
Yok.
Bu şekildeyken fikir sahibiydim.
Yine bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak.
Ondan sonra bir şekilde hayat beni buraya itti. Hatta bayağı itti yani. Başıma bir takım şeyler geldi. İlk başta bir işte bak tanışmamın şeyi de bu. İlk kerede ne oldu? Ben biyokimya uzmanıyım ve laboratuvarda çalıştığım laboratuvarda bir teknisyenin eşi migren hastası ve hiçbir şekilde migren ağrıları kontrol altına alınamıyor. Ve bana bir gün heyecanla geldi. Ankara'da benim de hocam olan bir profesöre gidiyor, akupunkturu yaptırıyor ve yıllarca geçmeyen migreni geçiyor. Ve bana heyecanla geldi. Ben de biyokimya uzmanı olduğum için hocam dedi, aynen böyle dedi. Kendinizi buralarda heba etmeyin dedi. <laughs> Gidin siz de öğrenin bu yöntemleri ve siz de şifa dağıtın.
Evet.
O zaman ilk defa internet açıp acaba bu akupunktur neymiş ki diye baktım. Ve daha sonra başka karşılaşmalar oldu. Siz bir kere evrene bir mesaj gönderince ya bu nedir? Ben öğrenmek istiyorum diye soru sorunca cevaplar evet başka başka kanallardan cevaplar gelmeye başladı.
Yağmur gibi geliyor.
Mesela bir seminere gittim ben. Bir sabah kahvaltısı organizasyonuyla seminere. Neydi konu? Geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları nedir? Yani böyle bir talep sonunda hiç planlanmış bir şey değil mesela. Gittim orada biraz daha fikir sahibi oldum ve hatta orada biraz sevgi sahibi de oldum. Çünkü uygulayan kişi yaptığı işe o kadar aşıktı ki o aşkını size geçiriyor zaten.
Hemen yansıdı değil mi?
Tabii ki size geçiyor.
Evet.
O zaman hemen internete tekrar girdim. Ya bu eğitim nasıl alınabilir? Ne zaman, nerede veriliyor vesaire. Neyse. O ilkinde olmadı, ikincisinde vesaire derken biz akupunktur eğitimine gittik. Orada tabii hala ben şeyim, çok cahilim. Kendimi o kadar çok cahil hissettim ki. Orada birçok kişi zaten akupunktur uygulamasını biliyordu, sertifika almaya gelmiş. Ben akupunktur ne diye sorsalar işte bir yerlere iğne batırılıyor.
Tarif edemeyebilirim diye.
O kadar bilgim bu yani. Ahmet amca kadar bilgim var.
Ve korkunç bir bilgi bombardımanı altında hala ben buraya niye geldim? Gerçekten kendimi bu kadar zorlamaya değer mi? Çünkü sabah 5'te kalkıyorum, 6.30 trenine biniyorum, akşam 7 trenine binip geri dönüyorum. Hakikaten zorlayıcı bir süreç ve bunu her gün yapıyorum ben. Ondan sonra ne zaman etkilenmeye başladım? Biz tabii ki hastalar üzerinde uygulamaya yapmaya başladığımızda.
Evet.
Yani aynı senin şeyin gibi. Mesela ilk uygulamalardan birisi diz ağrısı olan ve hiçbir şekilde fizik tedavisi, ilaçları, osu busu her şeyi yapmış ve diz ağrısı geçmiyor. Ve orada uygulama yapıldı. Orada dakikalar içerisinde diz ağrısı geçti.
Nasıl oluyor bu?
Yani inanılmaz bir şey ya. Ben de inanamadım. Nasıl oluyor bu? Çünkü orada bir de şey var Zeynep'ciğim. Hastaları dışarıdan bulmuyoruz. Kendimiz de hasta oluyoruz. Hani bir problemi olanlara öncelikle onları yapalım.
Evet.
Ben bir işe yaramaz modunda olduğum için hep geri plandayım, gözlemliyorum. İnsanlar ortaya atlıyorlar falan. İşte şu derdimiz, bu derdimiz çözülsün. Baktım ki bu bir işe yarıyor. Dedim ya ben de bir hasta olayım.
<laughs> Benim de bir yerim ağrıyor.
Şöyle benim de bir taraflarıma bir yerler bir şeyler batırın. Hiçbir şey olmasa moralim düzelsin yani. Çünkü gerçekten ikna olayım mesela. Beni ikna edin.
Evet.
Bu iğnelerle ikna edin. Bütün bu süreçleri yaşadım ve akupunktur benim mesela ilk göz ağrımdır. Ve o diz ağrısı geçen hasta da beni etkileyen hastadır. O akupunktur mükemmel bir şey. Dedim ki böyle. Daha sonra geçen haftalarda akupunktur aldığım bir hasta, wellness için aldığım bir hasta yani. Ve uygulamalarda standart bir rutin belirledik. İşte o uygulamaları 10 seans boyunca yapacağız. Sonra bir şeyde dedim ki ya birkaç tane daha ilave edeyim. Hani güzel birkaç nokta daha var. Şunları da ilave edeyim. Ve Zeynep'ciğim onları ilave ettiğim anda hasta dedi ki doktor hanım kötüleşiyorum.
Kötüleşti. Evet.
Çok kötüyüm. Ya midem bulanıyor, çok halsizim, bayılacak gibiyim, kusacak gibiyim. Ondan sonra hemen o noktaları çıkartıp başka artık tabii ki müdahale etmem gerekiyor. Başka birkaç noktaya daha iğne uygulaması yaptık. Sonra dedim ki sakince şöyle saçlarını okşadım. Seni şimdi 10 dakika uyutacağım ve uyandığında son derece dinlenmiş ve şifalanmış bir şekilde kalkacaksın. Zaten gözleri kapandı.
Uyudu.
Uyudu. Ve uyandığında çok mutluydu. Yani doktor hanım siz beni ne yaptınız bile demedi.
<laughs> Gerek kalmamış. O kadar iyiyim ki aman ne yaptıysa ne yapsın.
Gerek kalmadı. O kadar rahat. Evet, yani hani o diz ağrısı kadar beni etkiledi diyebilirim bu.
Evet.
Hani birkaç kez kulak akupunkturu yaparken de böyle şeylere şahit oldum. Anında iyileşen veya böyle yanlış bir noktaya dokunduğunda da kötüleşen. Asıl beni etkileyen ne oluyor biliyor musun? Yanlış bir noktaya dokunduğunda anında kötüleşiyor. Dedim ki
Yani bu kadar kötüleştirebildiğine göre bu kadar iyileştirebiliyor demek ki.
evet, tabii ki beni ikna edenler bu oldu. Yoksa insan
İyileşme plasebo diye tanımlayabilirsin iyileşmeyi bir noktada ama kötüleşmeyi gördükten sonra artık bunun plasebo olmadığını daha net anlayabiliyoruz.
hayır, hayır, hayır. Tabii ki. Tabii ki. Değil mi? Bu iş hakkında fikri olmayanların en büyük savunması da bu.
Evet, plasebo.
Yani plasebo ne demektir onu da açıklayalım.
Evet.
Yani siz bir uygulamanın sizi iyi edeceğine inanırsanız iyi olursunuz. Plasebo bu demek.
Özet olarak böyle.
Mesela aşı uygulamalarında, en son korona aşılarında da bunu yaptılar.
Evet.
Bir kısmına gerçek aşı yaptılar, bir kısmına korona aşısı yaptılar ve aslında karşılaştırmalı olarak plasebo etkisini ölçmüş oldular.
Evet. Bütün bilimsel çalışmalarda plaseboya bir bakılır.
Yani hepsinde olur.
Acaba gerçekten verdiğimiz ilaçtan dolayı mı iyileşme gerçekleşiyor? Yoksa hastanın psikolojik olarak hissettiklerinden dolayı mı iyileşme gerçekleşiyor diye bu oran her bilimsel çalışmada farklı şekillerde çıkar.
Evet ve etkisi de %30'u geçmez plasebonun etkisi.
Evet.
Ama biz hastalarda %30 iyileşmeyi, zaten hastalar çoğu zaman %30 iyileşmeyi de iyileşmeden saymıyorlar.
Evet.
Yani işte falan böyle memnuniyetsiz bir yüzde bir fark oldu mu ne falan gibi şekilde oluyor.
Diyor.
Plasebo etkisi öyle çok aç kapa etkiler yapan bir şey değil.
Evet.
Ama bu uygulamalarda tabii ki hepsinde olmuyor ama bazı hastalarda işte bizi ikna eden hastalar onlar.
Evet.
Bu emeklerin boşa olmadığını öğreten ve aynı zamanda bizi mutlu eden, işe yaradığımız hissini oluşturuyor, değil mi?
O kadar güzel görüyoruz ki.
Evet, hep işe yarıyorduk belki ama işe yaramanın bu kadar objektif resmedilmiş hali.
Kesinlikle. Böylesi daha da güzel. <laughs>
Hani mutluluğun resmi var ya, bizim için de o anlar işe yaramanın resmi.
Evet. En güzel resim.
En güzel resimler, en güzel anlar.
Evet.
Haydi sen bir de homeopatiden bahset.
Homeopati gerçekten aslında anlaşılması en zor, bütün geleneksel tıp yöntemleri arasında anlaşılması en zor olanı. Benim gördüğüm bu. <laughs> Benim anlamam da çok zaman aldı. Tavşanın suyunun suyu olarak geçiyor. Birçok Google kaynağında.
Evet.
Google babamız sorduğunuzda tavşanın suyunun suyu diyorlar. Evet, gerçekten tavşanın suyunun suyu. Çünkü homeopati dediğimiz şeyin içinde etkin madde, doz yok denecek kadar az ama bilgi var. Ne gibi? Mesela bir flash belleğe yüklüyorsunuz müzikleri, kaydediyorsunuz. Sonra dağın başına gidiyorsunuz, onu takıyorsunuz işte diyelim arabanıza. Ortada bir orkestra yok. Ortada bir insan yok, ses çıkartacak bir sistem yok. Ama bastığınız zaman düğmeye bir müzik çalıyor. Neden? Çünkü o flash belleğin içinde bilgi var. Ve siz sanki hepsi oradaymış gibi müzik dinliyorsunuz, keyif alıyorsunuz, hoşlanıyorsunuz, mutlu oluyorsunuz. Aslında homeopati böyle bir şey. İçerisinde bilgi var. Zaten suyun hafızasının olduğu da bilimsel olarak artık kanıtlandı.
Japon bilim adamları her zamanki gibi.
Ki <laughs> önden
Diş macunlarını İsveçliler, bunları da Japonlar böyle.
suyu da Japonlar. Evet, kanıtladılar adamlar. Hafıza diye bir şey var. Yani bir madde boyutunun artık dünyada her şey, bütün alem madde boyutunun üzerinde başka bir boyut olduğu kuantum fiziği, eskiden saçmalık, evet, deli saçmalığı diye bakılan kuantum fiziğinin artık bilimsel olduğu, artık ispatlanabilir bir şey olduğu.
Bu da bilimsel artık, değil mi?
İşte ne yapıyorlar? Enerjinin fotoğrafını çekiyor artık bilim adamları.
Auraların fotoğrafını çekiyorlar, değil mi?
Vücudumuzdaki, evet, renklerin fotoğrafını çekiyor.
Tabii ki.
Etrafında gökkuşağı gibi renkler var. Senin duyguna göre başka renkte çıkıyor. Artık böyle hayal dünyasının ürünü gibi görünen şeyler bilimselleşti.
Değil mi? Beynin renkli fotoğrafları var artık.
Evet, aynen öyle.
Duygularını gösteren renkli fotoğraflar. Değil mi? Değişik MR'lar var.
Geçenlerde senle de konuş.
Dinamik MR'lar.
Ay, evet, senle de konuştuk ya mesela Peygamber Efendimizin miraca çıkması. O zamanlar bu adam kafayı yemiş diye düşünülen bir davranış ışınlanma. Şu an hepimiz bekliyoruz yarın bir gün ışınlanma gelse de gideceğimiz yerlere.
Evet. Belki de vardır. Bilemiyoruz.
<laughs> Evet, hani bulunsa da yani herkes tarafından yapılabilir bir şey haline gel. İnandık artık da. Şimdi hepimiz hazırda uygulamayı bekliyoruz.
Evet.
Birisi çıksa dese ki ben ışınlanmayı buldum arkadaş, sizi buradan buraya hemen saniyeden daha küçük zamanda götüreceğim. Gayet de memnuniyetle şey demeyiz ya kafayı yemiş bu, böyle bir şey olabilir mi demeyiz.
Yok, daha açık fikirliyiz artık sanırım.
Evet, daha açık fikirliyiz. Homeopati de zamanla böyle olacak. Buna karşı hiç şüphem yok. Artık sıradanlaşacak. Çünkü birçok ülkede zaten uygulanıyor ve insanlar özellikle bunu tercih ediyorlar.
Özellikle de Almanya'yı bu konuda ben saymak istiyorum.
Evet, en başta
Geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamalarının en yoğun uygulandığı, gerekli malzemelerin ve materyalin çoğunun da temin edildiği ülke.
ulaşılabilir oldu.
Orada eczanelerde satılıyor bu.
Tabii ilaç.
Homeopati ilaçları ya da IV terapilerde kullanılan ilaçlar. Pek çok şey gidiyorsunuz bir eczaneye, takıyorsunuz kolunuza sepeti.
Evet,
Tabii daha sağlık profesyoneliyseniz.
ne istiyorsanız. Evet.
Yani çok güzel bir şey bunlar, alıyorsunuz.
Biz daha şu anda ulaşma konusunda da sıkıntılar yaşıyoruz. Çok elimizin altında değil.
Siz artık hazırlıyorsunuz. Burada bir eczacılara düşüyor ama orada hazır preparatlar olması güzel tabii.
Evet. Var. Evet. Hazırlamak da çok güzel. Çok keyifli bizim için. Çok zevk alarak hazırlıyoruz. Bunun tabii ki eğitimlerini alıyoruz. Bunları yıllarca, yıllarca uğraşıyoruz ve bu hiç bitmeyen bir uğraş. Öyle değil mi abla?
Tabii ki sonu yok.
Ya ben bu işin artık uzmanı oldum. Benim için mesele burada bitti. Hayır, böyle bir şey yok.
Her gün yeniden keşfedilecek şeyler var.
Sonsuz bir bilgi var. Çünkü kaynağı doğa. Doğa keşifle bitebilecek bir şey mi? Hayır. Milyonlarca belki daha varlığından hiç haberimizin olmadığı neler var. Onun için öğrendikçe ne <laughs> bildiğim bir şey var, o da hiçbir şey bilmediğim, ne kadar çok bilmediğini fark ediyorsun her yeni öğrendiğin şeyle.
Evet. Yani homeopati şu, siz Sizi tedavi edecek maddeden çok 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 sulandırılmış halini koyuyorsunuz.
Seyreltik.
Çünkü o bilgi lazım size. O maddenin etken dozu lazım değil.
Evet.
Yoksa biz mesela ilaçları verirken normalde işte kilograma şu kadar, yaşa, cinsiyete göre bu doz ayarlamalarını yapıyoruz. Ama homeopatide böyle bir şey değil. O yüzden homeopatideki ilacı fazla verseniz bir şey olmaz.
Evet.
Çünkü içerisinde etken madde yok, bilgi var.
Zaten amaç da bu. Homeopatik remedilerin bu tedavinin ortaya çıkmasındaki hedeflerden en büyüğü hastaya zarar vermemek.
Evet. Yan etkileri ortadan kaldırmak.
Evet, bir madde olursa, belli bir miktarda madde olursa bu maddenin yararları olduğu gibi bir de zararları olacak. Başka şeylerle etkileşecek ama madde miktarı ne kadar azalırsa yan etki ihtimali de o kadar düşecek.
Yani bunun, evet.
Dolayısıyla herkeste de kullanılabilir olacak.
Evet. Yani benzer şeyi radyo frekansta yapıyorlar zaten.
Evet,
İşte biyorezonans cihazları bu işe yarıyor. Orada su bile kullanmıyor. Direkt o bilgiyi sizin vücudunuza yüklüyor frekans şeklinde.
veriyor
Sizin vücudunuzu tarıyor, o cihazın içine giriyorsunuz. Sizin vücudunuzu tarıyor ve vücudunuzdaki bütün bilgileri alıyor. Ona yüklenmiş, bildiğiniz bilgisayara yüklenmiş bilgilerle karşılaştırıyor. İşte sizi sonra şaşırtan şeyler ortaya çıkıyor. Sende şu var, o mikrop var, bu hastalık var, şu yiyeceğe alerji var. Senin duygu durumun bu hatta deniliyor.
diye söylüyor.
Çünkü bunların hepsi o bilgisayara yüklenmiş. Bu bilgiye sahip insanlardan toplanan bir bilgiler, bu bilgiler daha sonra insanlarla karşılaştırarak elde ediliyor. Antileri de yüklendiği için daha sonra bu frekanslar verilerek insanlar düzeliyor. Peki frekansla düzelen insanlar sonra niye hasta oluyor? Çünkü bozucu faktörler hala devrede olmaya devam ettiği için frekansları tekrar bozuluyor.
Frekansları tekrar bozuluyor.
Bu yöntem işe yaramadığı için değil.
Maruziyet devam ettiği için.
Sebepleri ortadan kaldırmadığı için, kısaca yaşam tarzını değiştirmediği için.
Evet.
Ben hemen diğer yöntemleri de toparlamak istiyorum çok hızlı bir şekilde.
Özetleyelim.
Hacamata hemen girmek istiyorum. Hacamat bir kan alma yöntemi değildir. O yüzden ben de çok kan çıktı mı, lütfen fotoğrafını çekin, bardaklar doldu mu? Bunlar değil. Hacamat bir kan alma yöntemi değildir. Eğer biz kan almak istersek koyarız damarımıza intraketi, oradan litrelerce kan alabiliriz. Tıpkı işte Kızılay'ın yaptığı gibi. Hacamat bir diyaliz yöntemidir. Epidermal diyaliz diyebiliriz. Biz cilt altındaki bağ dokuda depolanmış olan zararlı atıkları deri yoluyla dışarıya alıyoruz negatif basınç altında. Bunun için de damar kesmemeye özen gösteriyoruz. Sadece cildin en üst yüzeyinde çizik atmaya çalışıyoruz. Yani iki tane A4 kağıdını üst üste koyuyoruz. Üsttekini çiziyoruz, alttakine dokunmuyoruz.
O kadar ince bir çizik.
O kadar ince bir çizik ama negatif basınçta da toksinleri alıyoruz. Bu sırada negatif basınç etkisiyle kapiller damarlarda patlama olduğu için oradan kan sürükleyerek geliyor. Çünkü bir sıvıyla sürüklenmesi lazım bunların.
Evet.
Birincisi bu. İkincisi, sülük de bir kan alma yöntemi değildir.
Evet.
Pis kanı çekmez. Sülüğü uygulamaktaki amaç Enzimlerini vermesidir. Çünkü 100 küsür tane enzimi var. Damar genişletici, işte ağrı kesici, rahatlatıcı, dinginleştirici, işte antibiyotik etkisi gösteren, kan pıhtılaşmasını engelleyen bir sürü bir sürü bir sürü enzimleri var. Bu enzimlerinin faydalarından ve şifalandırıcı etkisinden yararlanmak için sülüğü yapıyoruz. O yüzden genelde ilk uygulama olarak sülüğü bazı acil durumlar haricinde tercih etmiyorum. Çünkü o enzimler değerli ve o enzimleri başka şeyler için harcamak ben istemiyorum. Hastalara da böyle söylüyorum zaten. Başka yöntemlerimiz mesela manuel terapi. Manuel terapide sen kemikleri oynatıp hepsini yerine getirmiyorsun. Yok öyle bir dünya zaten. Ne yapıyorsun? Zorladığın için eklem kapsülünü yaralıyorsun. İşte dönüp dolaşıp yaralanmaya geliyor.
Evet, hepsinde mantık aynı.
Yaraladığın yere de ne yapıyorsun?
Yarala, vücut oraya,
Evet, yarala ve vücut kendisini iyileştirsin. Oraya bir kere nereye iyileştirmesi gerektiğine dair orayı sen yaraladın. İşte buraya bir işaret koydun yani. Burayı iyileştireceksin. Çünkü yaralanan yeri vücut iyileştirir ve iyileştirirken sadece yaralanan yerle de kalmaz. Onun etrafını yüzeye ve derine doğru da iyileştirir.
çevresini de.
Bizim vücudumuz çok cömert. Yani gıdım gıdım vermez. Verdi mi tam verir. Yalnız ona verebilecek güç ve enerji bırakmak lazım. Daha pek çok şeyler var. Şüsler tuzları var. İşte Bach çiçekleri var. Hipnoz var. Hipnozda çok kısa bahsetmek istiyorum. Hipnozda da o meşhur içimizdeki çocukla konuşuyorsunuz. Çünkü bizim hayatımızı yöneten, yönlendiren o içimizdeki çocuk. O yüzden biz 50 yaşındayken 5 yaşındaki bir çocuk gibi kavga ediyoruz. 5 yaşındaki bir çocuk gibi inatlaşıyoruz ve çözümsüzlüğe odaklanıyoruz. Karşı taraf yapsın, o versin, o yapsın. Hep yetişkinliği karşı taraftan bekliyoruz. Tabii karşımızda da 5 yaşında bir çocuk olduğu için onlar da bu şekilde çözümsüz diyaloglar oluyor.
O da yetişkin olamıyor.
Hayat kaosa boğuluyor. İşte burada o içindeki çocuğu ilk önce bir sakinleştiriyorsun. Diyorsun ki seviliyorsun ve güvendesin. Haydi gel bakalım. Evet, bir zamanlar senin şu anda yaptığın bu olaylar, bu davranışlar, bu sözler işine yaramıştı. Ama artık büyüdün ve bunlar senin işine yaramadığı gibi hayatını zorlaştırıyor. Hadi gel tekrar değerlendirelim. Bugün işine yarayacak, artık işe yaramayan olayları, davranışları, düşünceleri kafamızdan atalım ve yerine ne istiyorsan onu koyalım. Bu kadar basittir. Bu kadar basit ve konforlu bir yöntemdir. Ama herkes şunu istiyor. Ben hipnoz olayım, bir seansta her şey bitsin.
Geçsin her şey.
Bir seansta olabilen hiçbir şey görmedim.
Evet.
Olursa Zeynep bana söyle, tamam, hemen öğrenmek istiyorum bunu.
Tamam, bulunca söylerim.
Ben de sana söyle.
<laughs> Hayır, sonra size de söyleriz.
Evet, bugün duygularımızı paylaştık daha çok sizinle.
Evet.
Başka programlarda ve yeni konularda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.